Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, 6 Şubat depremlerinin yıl dönümü nedeniyle partisinin bölgesel istişare toplantısını Malatya'da düzenledi. Davutoğlu, ben buraya her şeyi eleştirmek için gelmedim. Yapılmış ve emek verilmiş her şey için teşekkür ediyorum ama Türkiye'nin kapasitesi bu değil dedi.
Şu ana kadar hükümetin bütçeden ayırdığı kaynak, yani sizin bizim vergilerimizden ayırdığı kaynak 1 trilyon 978 milyar Türk lirası. Buraya ben eleştirmek için sadece gelmedim. Yapılan, emek verilmiş, yapılmış her şey için emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Ama Türkiye'nin kapasitesi bu değil arkadaşlar.
Yeni Doğan çetesine ilişkin de konuşan Ahmet Davutoğlu çarpıcı açıklamalarda bulundu.
Yeni Doğan çetesinin bir sanığı dün intihar etti. Ve bu sanık diğer çete başlarıyla birlikte 3 kişinin adı 2016'da benim dönemde başlattığımız soruşturma da ismi geçenlerden biri. 2016'da bununla ilgili ilk iddia çıktığında Sağlık Bakanlığı'na talimat verip soruşturma başlatmıştım. Ve arkasından soruşturmada gerekli doneler var diye cezalandırma işlemine gittiğimizde ben Başbakanlıktan ayrılmak zorunda bırakıldım ama ayrıldım demiyorum. Ayrılmak zorunda bırakıldım. Ondan birkaç ay sonra soruşturma tamamlandı ve para cezası kesildi. Aynı suçlular ondan 8 sene sonra Yeni Doğan çetesiyle sayısını bilemediğimiz çocuğun vefatına, sakat kalmasına ve devletin soyulmasına sebep oldu. Ve şimdi o şahıs intihar etti. Acaba intihar mı etti? Acaba intihar mı etti, susturuldu mu?